Yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında 31 Mayıs Pazartesi saat 5'e kadar uygulanacak sokağa çıkma kısıtlamasında hafta sonu sokak ve caddelerde sessizlik hakim oldu. 17 Mayıs Pazartesi başlayan kademeli normalleşme döneminde hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması devam ediyor. Covid-19 vaka sayısının yüksek olduğu ilimizde de polis ve jandarma ekipleri tarafından denetimler sürüyor. Hafta içi en işlek İzzet Baysal Caddesi ile vatandaşların yoğun olarak kullandığı Atatürk Orman Parkı ve Karaçayır Parkı boş kaldı. D100 Karayolu'nun kent merkezi geçişinde de araç yoğunluğunda azalmanın olduğu görüldü. Polis ve jandarma ekipleri tarafından il genelinde sokağa çıkma kısıtlaması, maske, mesafe ve hijyen kurallarının denetimi gerçekleştirildi. Yapılan denetimlerde kurallara uymayanlara ise idari para cezası uygulandı.